Hepimizin kandili mübarek olsun. Hocam şu Mısır'daki yeşil atlıyı merak ettim. Ya Yeşil atlı işte Hazreti Hızır dedik ya, Hızır organize ediyor demiştim. O. Hocam bazıları İncil'de adı geçen dört atlı diyor, yok. Hızır Aleyhisselam öyle bazen öyle e, silüet halinde, bazen eşya halinde. Bak şurada görünüyor. Bak bir süre sonra yok oluyor, evet. Görüyorsunuz değil mi?
İnşallah.
Evet. Halkın arasına karışmış benim gördüğüm kadarıyla. Sonra da birden görüntü haline gelip oradan kayboluyor. Görmedim, duymadım olmasın diye Cenab-ı Allah işte göstertiyor.
İnşallah.
Aslında buna benzer olaylar var da ben şimdilik pek o konuların e, açılmasına pek taraftar değilim. Yani buna ait çok fazla film var elimizde bu, bu tarz. Yani e, ve harika olaylara ait filmler var fakat şu an onları göstermeyi düşünmüyorum inşallah. Bu herkes tarafından görüldüğü için tamam, onu söylüyorum.